Ee, özellikle bu iki ilkenin e, yeni düzenlemeyle, direktiften farklı olarak yeni düzenlemeyle vurgulandığını ve somutlaştığını görüyoruz. Düzenlemeye girmiş, özellikle şeffaflık ve hesap verilebilirlik ilkesinin altı çizilmiş ve ilerleyen maddelerde de bu ilkeler ete kemiğe bürünmüş diyebiliriz. Ee, şeffaflık ve hesap verilebilirlik önemli. Ee, e, zira Avrupa Birliği Veri Koruma Kurulu'nun da buna oldukça önem veriyor. G D P R'ın e, ikinci yılı olması sebebiyle yakın zamanda bir rapor yayınladı kurul ve şöyle söyledi. Veri koruma kurallarının uygu-, e, korunması, uygulanması ama bunların şeffaf olarak uygulanması e, bireyler ve veri sorumlusu arasındaki güveni artıracaktır. Bu metne baktığımızda aslında şu var. Veri koruma kurallarının e, uygulanmasından ziyade, e, uygunluğundan ziyade bunların şeffaf olarak uygulanmasına vurgu yapıldığını düşünüyorum. E, buradaki vurgu da bence şu. Aslında şekilsel bir e, uygulamadan ziyade gerçekten amaçsal, yani bu şeffaflıkla neyin amaçlandığının dikkate alınıp odaklanması gerektiğine dikkat çeken bir vurgu bence. E, hatta e, Cisco tarafından yapılan bir araştırma var iki bin on dokuz yılı e, sonu itibariyle G D P R'ın e, yürürlüğe girmesinden e, bir yıl sonra, bir buçuk yıl sonra katılımcılara şunu soruyorlar. Kişisel verilerinizi yeterince koruyabiliyor musunuz? Bu ankete katılan katılımcıların bence yüksek bir oran, yüzde kırk üçü G D P R'ın yürürlüğe girmesine rağmen yüzde kırk üçü buna olumsuz cevap veriyorlar. Kişisel verilerini yeterince koruyabildiklerine inanmıyorlar. Bu katılımcılara, olumsuz cevap veren katılımcılara sebebini soruyorlar ve bu sebepler, bu cevaplardan yüzde yetmiş beşi şunu söylüyor katılımcıların. Şirketlerin verilerinle ne yaptığını, ne yaptıklarını anlamak zor, çok zor. Dolayısıyla bireyler, ilgili kişiler şunu söylüyorlar. Biz verilerimizle ilgili ne yapıldığını anlamıyoruz. Bu anlamda aslında belki de bireyler ve veri sorumluları arasında uygulama ve beklenti arasında bir açık var. İşte bu noktada az önce söylediğim husus gündeme geliyor. Şeffaflık ve hesap verilebilirlik derken bunun bir formalite olarak görülmemesi, verilerin korunması, kişisel verilerin korunmasına yönelik hükümlerin gerçekten amaca odaklanıp uygulanması çok önemli. Aslında G D P R'a baktığımızda da bu ahlaki değişimi içeriyor demek mümkün. E, formalitelerin bir tarafa bırakılması ve amaca odaklanılması ki Avrupa Birliği'nde son zamandaki yaklaşım da aslında bu desek yerinde olur. E, G D P R'ın yürürlüğe girmesinden sonra malumunuz en yüksek ceza Fransız Denetim Otoritesi tarafından verildi. Arama motoru Google'a elli milyon euro. Karara baktığımızda, kararı okuduğumuzda, altyazısına baktığımızda bize şunu söylüyor. Bu ceza neden verildi dediğimizde Google'ın yaptığı bilgilendirmede bireylere yeterince açık olmadığı, şeffaf olunmadığı, Eksik bilgilendirme yapıldığı, kişilerin bilgilendirmeye ulaşmakta zorlandığı, dağınık yapıda olduğu, beş altı adım işlem gerçekleştirmek zorunda olduğunu, hatta doğrudan pazarlamada alınan açık rızalarda yine eksik bilgilendirme yapıldığı ve bu anlamda da bu rızanın geçerli olmadığı söyleniyor. Dolayısıyla da bu, bu karar aslında bize şunu söylüyor. Google bu e, hükümleri yerine getirirken e, yeterince şeffaf ve hesap verilebilir bir yöntem izlemedi. Dolayısıyla Avrupa Birliği'ndeki yaklaşımında gerçekten verdiği cezalara e, yansıdığını ve e, şekilden ziyade tekrar e, etmek istiyorum bir amaca odak, yani gerçekleştirilmesi istenilen amacın e, odaklanmasını gerektiriyor. Kanunumuzda da ilkeler var ve hemen hemen G D P R'le örtüşüyor bu ilkeler aslında. Evet, şeffaflık ve hesap verilebilirlik ilkesinin doğrudan somut olarak yansımadığını görüyoruz ama bu demek değil ki kanunumuz bu ilkeleri benimsemiyor. Esasında dürüstlük kuralına uygun olmak kendi içerisinde bir şeffaflığı getiriyor ve devamındaki maddelere de baktığımızda kanunun, örneğin aklıma gelen veri güvenliği maddesinde veri sorumlularının kanuna uymak amacıyla gerekli denetimleri yapmak ve yaptırmak zorunda olmaları ya da bir sicil yükümlülüğü, beraberinde gelen envanter yükümlülüğü, e, hatta e, veri ihlal bildirimleri aslında hesap verilebilirlik ve şeffaflık ilkelerinin somutlaştığı maddeler kanunumuz açısından da. Yeri gelmişken ben kısaca şuna da değinmek istiyorum. Veri ihlal bildirimleri dedik. Ka-, e, kurulumuz da zaman zaman aldığı kararlarla G D P R benzeri yorumlara gittiğini görüyoruz. G D P R'a yakınsadığını görüyoruz. Örneğin veri ihlal bildirimlerinde kanunumuz bir veri ihlalinde ilgili veri sorumlusunun kurula ve ilgili kişiye en kısa sürede bildirim yapması gerektiğini belirtiyor. Ancak bu en kısa sürede bildirim yapma e, uygulamada bazı farklı yorumlara sebep olduğundan kurulun aldığı bir kararla bu en kısa süre ifadesi yetmiş iki saat olarak yorumlandı. Yine ilgili kişilere yapılacak bildirimlerde G D P R benzeri asgari unsurlar belirlendi. İşte bu noktada uygulamaya da açıklık kazandırmak e, adına kurulumuzun da aldığı kararlarda aslında G D P R'daki hükümlere benzer yorumlara gittiğini söylememiz mümkün. Ee, tabii G D P R ilgili kişiyi merkeze alıyor dedik. Bunu yaparken de hakları genişletiyor. İlgili kişinin haklarını e, genişletiyor ve yeni haklar getiriyor. Tabii baktığımızda bizim kanunumuzun on birinci maddesinde erişim hakkı, düzeltme hakkı ya da silme hakkı e, var. Yani benzeri haklar bizde de mevcut. Ancak G D P R'da yeni olan özellikle unutulma hakkı, işlemlerin sınırlandırılması, talep hakkı ve veri taşınabilirliği hakkı önemli. Yine işlemeye itiraz hakkı da e, vurgulanması gereken haklardan bir tanesi.